Any way I want. Red light, yellow light, green light.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Öyle bir maça denk geldik ki arkadaşlar. Akso ve Tortune ile beraber ADC ve Mid'le yani. 3 girdik arkadaşlar. Ve karşıda hepsini kontrolüyorum. Aurum dışında. Aurum da zaten destek tank. Hepsini kontrolüyorum arkadaşlar. Yeni bir build'im var. Yeni bir sihir sayfam, yeni bir arkana sistemim var. Çok sağlam bir butterfly oyunu oynayacağım. Hadi bakalım. Akso'dan da bir yardım geldi. Eyvallah Akso'cum. Uzun zamandan sonra birisi bana jungle'da yardım etti bu arada. Gözlerim yaşardı Akso. Aa, küçüğü vermişiz maalesef. İfşalandım arkadaşlar. Acaba mavime gider mi karşı şey? Çünkü burada gördü ya beni. Maviye aslında birinin bakması lazım ya. İnşallah mavimde değillerdir. Hah tamam, şey gözüktü. Bak gitti mavi. Mantıklı abi. Adam beni ifşaladı, mavim gitti. Alistar mı aldı? Kim aldı? Biri aldı. Neyse sıkıntı yok ya. Problem değil. O canla gidip o küçüğe dalıyorsa onu biz bir kesebilir miyiz? Gerçi 4 olmadım ama. Bakayım. Evet. Neyse bunu alayım daha iyi. <laughs> Canları da alalım. O şey yapmasın. Niye hım yazıyorsun Arthur kardeş? Burada stack yok. Red'in de almış. Arthur'u kesemeyiz. Alistar aşağıya gidiyor. Ejder koridoruna geçmemiz lazım bizim de zaten. Kulyen erken safhada zaten güçlü değil. Aşağıya gidersek akarız şu an. Canlar da düşük. Geliyorum. Q siklimi harcamasam daha iyi olurdu ama harcamak zorundayım. Ona yetişemeyeceğim. Burada oynayamayacağım. Oh, bu da bizi tuttu ultiyle. Şunu keserim ama bu hata yaptı. Oo, güzel kaçtı. Bir şey çıkmayacak. Hiçbir şey çıkmayacak. Bekleyebilirim aslında biraz. Ejderi almasın ya. Şunun stun'ı yerse belki oynarım. Gözükmedim. Biraz ileri açılsa kulyen gelir aslında da. Neyse base atalım. Bir şey çıkmayacak. Buradan direkt ejdere geçeceğim ben. Direkt ejder. Direkt ejder abi. Başka türlü hiçbir şey bizi kurtarmaz şu an. Ejder, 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 ejder. Direkt ejder. Ha tuttu. Süper. Gel ejder abi. Çarpım var zaten. Şu an bu ejderi almak çok iyi olacak. O da avcı alıyor. Aldım. Sıkıntı yok. O avcı alıyorsa bunun mavisi var abi. Evet.
Hemen alalım şöyle, yok edelim maviyi. Güzel. Hadi bakalım. Bay bay. O da benim mavi %80 alıyor ama. Yani. Muhtemelen. 1500, 1600, 1800. Adam iyi başlamış ya. Minyon almaya gelir mi? Güzel. Aksu süpersin be.
Bağırma lan milletin içinde!
Gelir mi acaba arada? Çekelim de. Oh güzel. Çok iyi. Alistar burada. Aksu yanaşıyor. Gel bakayım Aksu. Bana ulti atacak. Aksu da bunu kesecek. Hadi Aksu. Bende kalabilir mi? Ah be. Sıkıntı yok. Güzel. Yine kestik sonuçta. Hemen bir red alalım. Ekstra red. Karşıdakini de alalım zaten. Julian muhtemelen aşağıda bu arada. %80 aşağıda. Başka olabilecek yer yok çünkü. Her türlü bu tarafta o adam. Stack'im de var. Go. Güzel. Burada oynamamız lazım biraz. Tuttunuz mu? Helal. Hop. Eyvallah. Yine stack'im var. Kulyan mid'e gitmiş. Mavi benim maviye gidiyor değil mi o? Benim maviye gidiyor şu an. Maviyi alıyor. Aksu'yu tuttu mu? Tuttu. Her türlü kestim onu. Dikkat et kulyene bak. Benim mavi aldı. Kaçar o ya. Aa önüme. Önüme düştü. Keser miyim ya? Çok zor. Arthur'a da oynarız da ultim yok. Çık çık. Yukarıya hemen itelim, alalım şeyi. Arthur zaten canı az. Gelemez. Devam et hemen. Seri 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 seri. Oyun burada açılır. Çok seri ol. Aç oyunu, aç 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 aç. Süper. Al buraya al, seri seri seri. Peki bana bırak. Süper. Red'de sıkıntılar olur. Arkadan şeye ulaşabilir miyim? Onu düşünüyorum. Ulaşırım. Öbür taraftan kaçıyor. Vay akıllı vay. Yakalayın şunu hadi. Şurada bir yerde olması lazım. Evet. Süper. Hocam seni yakalayabilir miyim ya? Sen bir öl bakayım. Hocam selamun aleyküm. Kulyan kaçar artık, ona da bir şey yapamam. Base atıyor mudur acaba şurada bir yerde? Yok. Buna direkt kule altı. Yok, yapamayız. Maviyi bir yok edelim.
Çıkın çıkın. Oyunda şey çıkmamış, gördünüz mü? Skor çıkmamış resmen. Seri seri dönmeye başladık zaten. Hemen alalım şunları. Şu an amacım avcı almak olacak arkadaşlar. Dakika 8'i geçiyor ya. O avcı bayağı işimize yarayacak. Oyun bayağı açılacak. Şu an aslında fight da yapabiliriz ya. Valheim önüme yok, gelmedi. Ha şey buraya geliyor. Bekle Yalçın burada. Hocam selamun aleyküm. <laughs> Ne pusu yapıyorum ya. Al avcıyı ya da oynayacağım ya ben. Pasif kaldık. Avcıya gittiğimizi düşünüp geçmeleri yok mu? Hadi Akso tuttun onu. Helal. Akso musun be? Gel avcıya abi. Helal be Akso ama ah be beni iki kişi tuttu. Ben bir şey basayım direkt. Kaçarım, sıkıntı yok da. Şunu şuraya açayım. 2 Q yapıp kaçmam lazım. Kulliyen geldi. Ölmeyin kulliyene. Bizimkiler bir şey yapsa aslında oynarım. Şu adam oynarım da. Abi ne stun yedim be. Yetişebilir miyim diye düşünüyorum da. Bakalım. Yetişeceğim ya. Ölsün o. Allah rızası için ölmeyeyim ya. <laughs> Kaçamadım. Adamı kesmek için kendimi feda ettim resmen. Karşı başladı kavga etmeye. Mid'de oynanır gibi. Bizim kimi kovalıyorlar? Yok, bıraktılar. Kule altına girmem yok mu şurada? Beni tuttu. Oha, adam beni tuttu ama kendi öldü. <laughs> Ben sakin kalamıyorum ya. Seri seri oynayasım var benim arkadaşlar. Pasif oynamayı sevmiyorum ben, biliyorsunuz. İstemiyorum pasif oynamayı. Kuleyi de açayım. O yüzden ben öyle girerim yani direkt 5 kişi içine. Beni görmediyse süper olur. Şu an artık görse de bir şey ifade etmeyecek. Dur, stun'ı sen yesene. Ye o stun'ı. Stun'ı o yesin de. Abi adam şuraya kaçtı. Buraya kaçtı adam. Komedi ya. Nereye kaçıyorsun sen?
Arar bulurum yine seni severim. Arar bulurum seni sevgilim. Büşra öyle şeyler atma. Kes varlığını diyeceğim. İmkansız. Oo, oğlum ne girdin Büşra? Büşra'da iş varmış ha. Vallahi. Büşra kendini öldürttü ama olsun. Ben de öleceğim. Şu adamın ultisinden ben nefret ediyorum artık ya. Abi hep mi beni tutarsın ya? Maç bitmedi yalnız. Benim için iyi oldu. Ben daha çok kill alacağım. Şu an canı az olan hedeflere daha çok vuracağım. Tek atacağım direkt. Burada beklesem o kulyen gelecek tamam mı Akso'ya? Bak gelecek. Hadi. Akso sen gözükseydin keşke be. Oo gördüler. İfşalandık Akso çık. Çık Akso çık. Bize buradan ekmek çıkmaz kardeşim. Mavisini alabiliriz ama. Sen gözüksene Akso. Buraya bırakacağım onu. Aynen gözüksen. Biraz geri gel şimdi ama. Kulyen gelmedi ya. Beklediğim isim gelmiyor. Belki ADC ama buraya gelebilir. Kulyen yukarıda. ADC gelir gibi ama gelmez ya bence. Açılmazlar ki. Oyun kilitlendi şu an gene bak. Güzel bizimki şeyi kesti abi. Ha, yine mi beni tutacaksın ya? Bak yine beni tutmaya çalışıyor. ADC oynamaya çalışıyor. Abi bu ne? Bu ne butterfly düşmanlığı böyle ya? Gel buraya gel. Şunu yakalasana abi. Ne? Aha Arum ulti attı. Buraya oynamamız lazım artık. Çıldıracağım şimdi ya. Toplu girmiyoruz biz ya. Bizim bir toplu yapmamız lazım. Avcının görüşünü veriyor bizim çocuk da. Toplu oynamamız lazım şu an. Vuramıyorum ya ben. Kuleni yersek garanti alırız maçı şu an ama. İmkansız. Bizimkileri beklemek lazım. Aa Alistar burada hadi. Beni tutturmayın. Beni tutturmayın. Bak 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 nasıl oynuyor direkt. <gasps> Şeyi tuttu. Eyvah. Girsem öleceğim abi. Kaçabilecek mi bizim çocuk? Yok. Buna giremeyiz ki. Biz maçı sattık ha.
Abi çok iyi. <laughs> Of, çok iyi bitirdim. <laughs> Çakal Yalçın her zaman kazanır arkadaşlar. Unutmayın. Bakalım. Ya bu oyunu bitirdiğim için beni var ya oyunun ödüllendirmesi lazım abi direkt. Güzel. Bizim çocuk MVP olmuş. 9-3-4. Ne comeback yaptık be. Comeback değil aslında da neyse. Ya abi karşı takımda öyle bir Arum ve şeyin Galyan'la uğradım ki. İkisi de tutuyor beni, öndeyim. Tutuldukça çıldırıyorum. Ama kazanmasını <laughs> bildik arkadaşlar ve çok komik bitti. Tuhaf bitti. Videoyu izlediyseniz, keyif aldıysanız mutlu olurum. Like atarsanız, abone olursanız daha çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.